Şimdi tabii bugün bunları söyleyenler bana göre Türkiye'nin realitesinden kopuk insanlar. PKK terör örgütü Türkiye'de hemen hemen her kasabada, neredeyse her köyde şehit düşmesine sebep olmuş, şehit cenazesi gitmesine sebep olmuş, dünyanın gördüğü en eli kanlı, en acımasız terör örgütlerinden biridir. Ben terör örgütüyle Kürt sorununu birbirinden ayrı tutuyorum. Ayrıca yapılan araştırmalarda şunu gösteriyor. Kürt vatandaşlarımıza BDP'nin eş başkanlarının isimleri soruluyor ve çok büyük bir oranda bu eş başkanların isimlerinin bilinmediği, BDP'ye oy veren seçmenlerin bile eş başkanların isimlerini bilmediğini ortaya koyuyor. Şimdi Abdullah Öcalan dendiğinde Allah rahmet eylesin, benim çok sevdiğim, saydığım devlet adamı, Cumhurbaşkanı Turgut Özal bizi bir GAP gezisine götürmüştü. Gezi yarıda kaldı çünkü PKK bir mezrayı basmıştı, bir köyü basmıştı ve katliam yapmıştı. Biz oraya gittik. Fazla uzatmayayım Serap. Öbek öbek kadınlar cesetlerin üzerine yığılmışlar, ağıtlar yakıyorlar, evler yanmış. Hatta tavuklar, horozlar tavanlara yapışmış, bomba atılmış ve fosil haline gelmiş. Derken özel harekatçı polisler gazete kağıdına sarılmış bir şey getirdiler bana. Açtım, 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 bir şey gözükmüyor. Açtım, açtım, şu kadarcık bir bebek ayağı. Yani terör örgütü dendiğinde, Abdullah Öcalan dendiğinde benim gözümün önüne o geliyor. Abdullah Öcalan'la ilgili olarak konuşanların Türkiye'nin her kasabasında bir şehit cenazesinin kaldırıldığını ve artık bazı kentlerde şehitlerin fotoğraflarının saklandığı binalarda, duvarlarda yer kalmadığını bilmeleri ve buna göre çok dikkatli konuşmaları gerekir. Ha, yıllar sonra böyle bir şey olur mu? Olabilir. Bir marjinal partinin başına geçer. Ama hiçbir zaman Abdullah Öcalan Türkiye'de yaşayan Kürtlerin tamamının desteklediği bir lider olamaz.
Peki atılan adımları bu sorunun çözümünde nasıl değerlendiriyorsunuz hükümetin attığı demokratikleşme yolunda?
Ben Kürt sorununun çözülmesi için adımlar atılması gerektiğini 1970'li yıllarda ilk defa 70'li yılların başında Hakkari'ye gittim. Oradaki geri kalmışlığı, sefaleti, ihmal edilmişliği, unutulmuşluğu, devletin o insanları yönetmek için kurtulmak istediği sürgüne gönderdiği yöneticileri tanıyınca Aman dedim, çok büyük bir tehlike Türkiye'yi gelecekte, yakın gelecekte bekliyor. Bu sorunun üzerine mutlaka gidilmeli. Yani oranın kalkınması sağlanmalıydı. Oraya devletin gönderdiği paralar üçkağıtçıların eline geçip buharlaşmamalıydı. İstihdam yaratılmalıydı. Devlet en değerli elemanlarını oraya göndermeliydi. Bir şekilde yani gidemediğin yer senin değildir kavramına uygun bir biçimde oraya mutlaka gitmeliydi devlet. Çok geç kalındı. Bu sorunun bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Şehit kanının durması gerekiyor. Atılan adımların kamu vicdanını, Türkiye'nin genel vicdanını kanatmayacak doğrultuda ciddi adımlar ve ince elenip sık dokunarak atılması gereken adımlar olduğuna inanıyorum.
Atılması gerekiyor.
Çünkü bakın, Milliyetçi Hareket Partisi ciddi bir muhalefet yapmıyor. Ama Türkiye'de kabaran milliyetçi dalga nedeniyle İç Anadolu, ki en çok şehit veren bölgedir, ve Akdeniz bölgesinde MHP'nin oyları artıyor. MHP'de muhalefet denince kim akla geliyor? Sadece Oktay Vural.